Sevgili bahçeseverler, bugün toplamış olduğumuz tavuk kemiklerinden kemik yemeği, yani kemik tozu imalatı yapacağız. Bu bitkilerimiz için çok iyi bir gübre olacak. Aslında bu büyük hayvan kemiklerinden endüstriyel olarak yapılan bir şey ama biz evimizdeki imkanlarla topladığımız tavuk kemiklerini, hayvan kemiklerini kırmak çok zor. Bunu ben uzun zamandır buzdolabında biriktiriyordum topladıklarımı. Şimdi bunları bir güzel mümkün olduğunca, hatta toz haline getirirseniz çok güzel olur. Mümkün olduğunca kırıp bunları bitkilerimiz için kullanacağız. Peki bu kemiklerde ne var? Çok fazla kalsiyum, fosfor ve iz elementler var. O yüzden bitkilerinize ara ara verirseniz özellikle rizomlu bitkilere çok fazla yararı olacak. Hadi bakalım şimdi bunları kıralım. Kemiklerimizi bir torbaya koyduk ve bir çekiçle yardımıyla bunları bir güzel küçük parçalara ayırıyoruz. Ne kadar küçültürseniz o kadar iyi. Evet, bunları vura vura küçültüyoruz. Bu kemik yemeği yurt dışında bone meal olarak geçer. Çok faydalıdır, çok da pahalıdır. Oysa ki biz bunu evimizdeki imkanlarla kolayca yapabiliriz. Kemiklerimizin son hali gerçekten yumuşak kıvamda bir adeta yemek haline aldı. Şimdi bunları asidik ortam sevmeyen bitkilerin, yani bazik ortam seven bitkilerin, özellikle aliyum gibi ya da hosta gibi rizomlu bitkilerin dibine verirseniz ya da tarımla uğraşıyorsanız domates gibi bitkilerin de köklerine koyabilirsiniz. Çok faydalı bir gübre bu, kemik gübresi. Ee, sadece yaban mersini gibi ya da ortanca gibi asidik ortam seven bitkilere kullanmıyorsunuz. Ben bunları aliyumlarımın dibine koyacağım. Onlar için en iyi gübre bu. Bir miktar da burada gördüğünüz benim kompost varilim var. Bunun içine koydum kemikleri. Çünkü burada e, kompost karışımı içinde çok faydalı olacak. Kemik yemeğini en çok, yani kemik tozlarını en çok seven bitkilerin başında aliyumlar, yani rizomlu bitkiler gelir. Ben gördüğünüz gibi burada bunları toprağın içine mümkün olduğunca karıştırdım. Diplere doğru vermeye çalıştım. Evet, yurt dışında da oldukça popülerdir kemik tozu ya da kemik yemeği, bone meal olarak geçer. Çok faydalı, güzel bir gübre evinizdeki kemiklerle yapabilirsiniz. Evet, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yalnız kemik mümkün olduğunca derine ekin kemik tozlarınızı, bir de asidik bitkilerin dibine alkali olduğu için koymayın. Güzel bahçecilik günlerinde ve yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.